Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifini vereceğim. Malzemelerimiz: bir çay bardağı ılık su, yarım paket kuru maya, yaş maya da olabilir, bir yemek kaşığı toz şeker. Mayamızı karıştıralım. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, bir tane yumurta akı, bir tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeyi karıştıralım. Unumuzu azar azar ekleyelim. Hamurumuzu yoğuralım. dört su bardağı un kullandık. Evet, hamurumuzu mayalamaya bırakalım. İç malzemeyi hazırlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tane soğan ince ince doğradık, kavuralım. Evet, soğanımız kavruldu. Kıyma ekleyelim. Kıyma göz kararı. Sade patatesli yapabilirsiniz. İki tane patatesi rendeledik. Onu da üstüne ilave edelim. Bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı salça. Ben pul biber eklemedim diye salça ekliyorum. Pul biber sevenler pul biber ekleyebilir. Bütün malzemeyi karıştıralım. Harcımızı soğumaya bırakalım. Evet, hamurumuz çok güzel kabardı. Havasını alalım. Hamurumuzu beze yapalım. Daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük yapabilirsiniz. Bezelerimiz bu şekilde. Bezelerimizi merdane ile açalım.
Evet, ben bu şekilde açtım. Siz daha ince açabilirsiniz. İç malzemeyi içine yerleştirelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Şekil verelim. Ispanaklı çok güzel olur. Peynirli çok güzel oluyor. İç malzeme size kalmış arkadaşlar. Evet, poğaçamız hazır. Tepsimize alalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bir tane daha açalım. Bundan daha büyük açabilirsiniz. üçe bölebilirsiniz. Poğaçalarımızı bitirelim. Evet, poğaçalarımız bitti. Bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Karıştıralım. Poğaçalarımızın üstüne sürelim. Evet, çörek otu atalım. Susam da olabilir. Mayalamaya bırakalım. Bu arada iki yüz derece fırınımızı ısıttık. Poğaçalarımızı fırınımıza atalım. Mutlaka fırınımız sıcak olsun arkadaşlar. Evet, poğaçalarımız çok güzel pişti arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.